Altı Şubat'taki sabah yaşanan depremlerle birlikte Türkiye'nin bütün gündemi alt üst oldu, tamamen değişti. Bütün o yaraların sarılması için mücadele başlatıldı. Vali Bey de orada uzun süre görev yaptı. Hala daha gündemimizde de olacak. İnşallah oradaki bütün yaralar sarılıncaya kadar Türkiye olarak bütün emeklerimiz, gayretlerimiz devam edecek. Ama bir taraftan da diğer bölgelerdeki çalışmalarımız artarak devam ediyor. Dünya büyük krizler yaşadı. Pandemi krizleri, savaşlar, ticaret krizleri, ekonominin dalgalanması, İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da yaşanan büyük enflasyon çıkışları ve ekonomik dalgalanmalar yaşanmasına rağmen hamdolsun ülkemizde yatırımlarımız artarak devam etmekte. Bakanlık olarak pek çok birimimiz var. Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi sonrası Başbakanlığa bağlı birimlerimiz de bizim bakanlığa bağlandı. Atatürk Yüksek Kurumu, Dil Tarih Kurumu, Vakıflar Genel Müdürlüğü gibi, TİKA, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı gibi yaklaşık otuza yakın bir birimle çok büyük bir bakanlık olarak yoğun bir şekilde hem cari harcamalarımız hem yatırımlarımızı kılı kırk yararak dikkat ederek yapmaya çalışırken Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı'ndan ve Maliye Bakanlığı'ndan talep ettiğimiz ödenekleri tabii bütün hesaplamalara ve imkanlara göre planlama, bütçe planlamaları yaparken bir tek kütüphaneler konusunda her talebimizi fazlasıyla e, devletimizin ilgili birimleri yerine getirmiştir. Bize ve sıfır altı yaş grubu gerçekten bir kişiliğin gelişmesi için en önemli yaşlar. Bu alanlarda en güzel çalışmaları devlet olarak ve bakanlığımız aracılığıyla yapmaya devam edeceğiz. Ve kültürel erozyona karşı, kültürel saldırılara karşı neslimizi, geleceğimizi karartmak isteyen her türlü ahlaksızlığa, dinsizliğe, deizme ve pek çok noktada sapkınlığa götürmek istenen o küreselleşme süreçlerine karşı en büyük güvencelerimiz geçmişimizden gelen, bize miras bırakılan tarihimiz, değerlerimiz, kültürlerimiz ve bunları yaşatacak, geliştirecek olan mekanlarımız.
Gerçekten çok önemli bir faaliyet için buradayız. İnsana hitap eden, özellikle çocuklara hitap eden bir faaliyet için buradayız. Tabii hizmet deyince sadece binalar, yollar, istihdam imkanları, fabrikalar değil. Ki bunlar olmazsa olmaz. Bunları yapmakla yükümlüyüz. Vezirköprü önemli bir tarım şehrimiz. Tarımı geliştirmek için uğraşacağız, uğraşıyoruz. Sanayide mutlaka olması gerekir diye önemli bir adım attık. Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüzü oluşumunu, kurulumunu yaptık. Ve yatırımcılarımızla şu anda görüşmelerimiz devam ediyor. Biraz sonra hep birlikte gezeceğimiz Bebek ve Çocuk Kütüphanesi de yine bunlardan, bu çocuklarımıza dönük, gençlerimize dönük, insanımıza dönük e, faaliyetleri yine bir araya getirecek olan, tamamlayacak olan önemli bir mekan. Kaymakamımız bahsetti. Mekanlar olmadan olmuyor. Biz pandemi döneminde gerçekten gördük. Hatta depremden Sayın Bakanımız bahsetti. Deprem bölgesindeydik. Kaymakamımız da oradaydı. Biz e, altmış üç gün durduk. Kaymakamımız yaklaşık otuz üç gün mü? otuz üç gün durdu. E, çünkü onu buraya göndermemiz gerekiyordu. Burada da devam etmesi gereken, yapılması gereken işlerimiz vardı. Onların da kalmaması gerekiyordu. Orada biz e, Sayın Bakanım, Kültür Bakanlığımızı biz çok güzel bir şekilde orada sahanın içerisinde gördük. Tabii Samsun'a genel olarak bakarsak Sayın Bakanım, burada Çarşamba ilçemizde çok güzel bir kütüphaneyi belediyemizin vermiş olduğu binada bakanlığımızın imkanlarıyla şu anda tefrişat ve donanımı yapılıyor. Ve e, inşallah yakın bir zamanda da sizlerin e, başkanlığında buranın açılışını, açılışını yaparız Sayın Bakanım. Orası çok güzel bir hizmet olacak. Diğer ilçelerimizdeki Ayvacık'ta çok güzel bir kütüphanenin açılışını yaptık. Yine diğer ilçelerimizde kütüphanelerin iyileştirilmesi için örneğin Yakakent'te güzel bir kütüphane açılışı yaptık. Yine diğer ilçelerde de kütüphanesiz ilçemiz yok ama bazıları mesela hükümet konağının bir bölümünde. Biz buna karşıyız. Burada olmamalı. Ee, her zaman, her an çocuklarımızın ulaşabileceği ayrı bir girişi olan mekanlar olmalı. Yani bunları da oluşturuyoruz.
Ortamlarda gelsin herkes.
Salı günü iki kocaman armut yedi, tek yedi ama karnı yine doymadı. Cuma günü ise beş tane.
Hem kaydıraklı hem merdivenli hem kitaplar içerisinde Sayın Bakanım, Sayın Valim.
Vezirköprü'yü.
Evet.
Güzel vuruyorsun bak, hiç taşınmamışsın. Sen de taşınmamışsın, aferin şapkası.